Evet, Cumhuriyet Mahallesi bugün yine bir etkinliğe sahne oluyor. Genç muhtarımız Emre şu anda önünde bir kazan dolusu aşure ama devamı gelecek. Bugün burada Cumhuriyet Mahallesi sakinlerine aşure ikram edilecek. Evet Sayın Muhtarım, duygu ve düşüncelerini alabilir miyim? Buyurun.
Allah razı olsun. Tekrardan hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz mahallemize. Aksaray Cumhuriyet Mahallesi Muhtarı Emre Ağaçdelen. Birlik ve beraberliğimizin, bolluğun, bereketin, paylaşmanın simgesi olan aşure ayımız mübarek olsun. Mahallemizde, mahalle sakinlerimizi cuma namazımızdan sonra Allah nasip ederse muhtarlığımızın önünde aşure ikramımız için buraya davet etmekteyim. Farklı projelerle her zaman mahallemizi, adını her zaman duyurmaya çalışsak da bu çalışmayla da Allah izin verirse üçüncüsünü düzenlediğimiz aşure programımıza onur vermekten mutluluk duyarım. Bütün takipçilerimizi, bütün misafirlerimizi, bütün sakinlerimizi, hemşerilerimizi beklerim.
Evet. Evet, şöyle aşuremizi de görelim.
Şöyle aşuremiz. Misafirlerimize ikram edelim. Buyurun.